Evet dostlarım. Bu güzel evlatlar da ormanda büyüyen yavrularımız. Anne de onları koruyor şu anda haklı olarak. Evlatlar. Sıpalar sizi. Gel. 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 Gel bakalım. Evlat. Hev. Evet, merhaba. Kızım. Tamam kızım, tamam. Yavrular kimse dokunmuyor. Evet, güzel bir aile. Burada kulübeleri de var. Evet, yuvanız da var. Ve artık yavrular büyüdü. Eşek sıpaları. Ve sıpalar sizi. Dostlarım, sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar, Allah'a ısmarladık.